Ben Tekin Baykal'ın adamıyım. Ama ya. Kim o ya? Lan yürü siktir gidin bu abi. Memlekette var ya Tekin Baykal'ın adamı biziz.
Biz ne versek olur.
Efesçi arıyor bak.
Hiçbir harçlık bile vermedi ben.
Şu var ya askere gidecek, bunu gönderme.
Patron bu. Patron bu. Askere gönder.
Senin var ya. Senin askere gideceğin zaman.
Hasan dur amına koruma.
Dinle bir dakika.
<laughs>
Genelkurmay'da benim adamlarım var. Sen gene benim elimden geçeceksin.
Doğrudan Şırnak.
Tamam.
İadeli taahhütlü.
<laughs>
Seni askerlik yaptırmayacağım ben.
Tamam lan. Dur amına koruma.
Evet de bakayım.
Berker bin de
Evet.
Baba,
gidelim ya.
Anlaşacağız seninle.
babasından iste, babasından.
Babasından.
Yarın gece.
Senin baban kim?
Ne?
Babasından iste.
Benim babam bu.
İste babasından.
İstiyorum, rica ettim. Evet de.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Allah ulan.
Ulan araba kaçmalık adamsın sen.
Tekin Baykal adamıyım ben.
Ya, ben Ahmet Tekin Baykal'ın adamıyım.
Hasan.
Sen sen senin araban kaç para?
Ne?
Sen adam benim yanıma çalışacaksın bundan sonra. Senin var ya.
Yarın gece anlaşacağız.
Hadi lan bir Berker gidelim hadi.
Senin var ya. Senin var ya çizilmen.
Öp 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 öp.
Senin var ya gel yanıma.
<laughs>
Öp.
Hadi gel yanıma.
Işıkları da Berker'e öpsene.
Yürü lan.
Hasan Berker'e öpsene.
Öp bakayım Berke.
Berker'e öp ben.
Senin var ya.
Babam babamı öp babamı.
Nasıl kaçıyor lan?
Baban nerede?
Ya bu.
Baba aha burada.
Gel lan buraya.
Bir hadi lan.
Babayı öp. Öp babayı.
Öp şunu, öp şunu. Öp şunu.
Efendim ne oldu?